Mesela beni çok sarsan bir konuya da girelim artık.
Lütfen hocam.
Ee, biz Afri- Afrika'da hijyen pet dağıtıyoruz.
Hmm.
Şimdi ben bununla ilgili ilk bir şey okudum. Nijer'de dediler ki işte kızlar regil çağına geldiği zaman okula gidemiyor. E ne yapıyor? Sıcak, orası da çok sıcaktır bu arada. Kumların üzerinde akşama kadar bekliyor. Ben bunu duydum ama böyle çok kötü oldum gerçekten. İnsan olarak insan sarsılıyor. Ya ne yapabiliriz, ne edebiliriz? İşte doktoruz, sağlıkçıyız. Araştırıyorum. Şimdi ben pet dağıtamam. Pet dağıtırsam bir kere dağıtacağım. Çöpe atacaklar. Bir daha kullanamayacaklar. Bir de bunlar tekrar tekrar alamayacaklar. Ne yapabiliriz derken sonra birileri bana bir gün bir bilgi getirdi. Efendim tekrar kullanabilir, yıkanabilir pet diye bir şey varmış. Bir de çok ilginç bir şey, ilginç bir şey. Afrika, Uganda'da, Afrika'da bir kuruluş, böyle yarı vakıf, yarı şirket bunu üretiyormuş. Hem de Uganda'da. Yalnız Uganda'da Ugandalıların bile haberi yok bu arada. Neyse irtibata geçtik. Dedik ki lütfen bu petleri alın dağıtın. Bizim o petleri dağıttığımızdaki kız çocukların sevincini görün. Onunla ilgili resimler, videolar da var.
Sevinç.
Şimdi sizin için, bizim için gündem bile olmayacak bir konu. Yani e, ve orada problem. Bunu söyleyeyim.
Doğru.
Kırsalda problem.
Doğru.
E, mesela en son Kenya'da bir hoca maalesef bir kız öğrenciyi dışarı çıkarttı. Bu durumdan dolayı kız intihar etti. Bunlar tabii bizim modern dünyamızın utanç tabloları.
Kesinlikle.
Kardeşlerimiz buna kadar maalesef ihtiyaçları var. Ha onlar orada bu kadar temiz suya ulaşamıyorlar. Tam gıdaya ulaşamıyorlar. Aydınlığa ulaşamıyorlar. Biz bu kadar rahat olmamalıyız diye düşünüyorum. Bu kadar konformist olmamalıyız.